Arkadaşlar, Trendyol üzerinden Adidas ayakkabı aldım. Nisan ayı indiriminde 159.90'a. Gelen ayakkabıyı size göstereyim. Rezalet yani. Rezillikten başka bir şey değil. Adidas 159.90 alıyorum. Gelen ayakkabı ikisi de sağ. Biri tozlu. Az bir şey sildim ama. İkisi de sağ taraf, biri tozlu. Yani rezalet yani. Başka bir şey değil. Arıyorum. Müşteri hizmetlerine bağlanıyorum. Dedikleri tek şey aynı fiyatı olmaz. İade oluşturulur. Alacaksanız 160 liranızı geri vereyim. 230 liraya geri alın yani. Yapacaksan indirim adam akıllı yap kardeşim yani. Yapmayacaksan hiç girme bu toplara. Yaptığınız rezillik yani. Şuna bak. İkisi de sağ geliyor. Biri tozlu. Rezalet, başka bir şey değil. Az bir şey sildim yani tozunu. Yani gönderen firmada Yalıspor firması. Trendyol rezalettir yani. Başka bir şey değil. Rezillik bitti yani. Alışverişim bitti artık Trendyol'dan benim.